Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yakın gelecekte seni neler bekliyor açılım yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım bakalım. Güzel enerjilerin gelmesini dileyelim. Yakın gelecekte seni neler bekliyor? Seni neler bekliyor? Aa, hayret, iyi karıştırmışım. Tamam. Şimdi yakın gelecekte seni neler bekliyor? Şimdi ilk karta bakacak olursak arkadaşlar, biraz kendine huzursuz ve tedirgin, böyle bir hani bir şey olması için beklersiniz, beklersiniz de içiniz içinize sığmaz vesaire, öyle bir enerjide olursunuz ya. Böyle bir ruh hali var gibi gözüküyor. Kupa beşlisi kartıyla birlikte bir durumla ilgili bir fırsatı kaçırdığınıza dair bir his durumu içerisinde olabilirsiniz. Olmayacak mı? Düzelmeyecek mi? İşte ne bileyim, işler yoluna girmeyecek mi? Bu işte bitti mi? Devamı yok mu? Gibi birazcık böyle bir tedirgin, bir duygusal, sanki bir kayıp duygusu içerisinde olabilirsiniz ruhsal olarak. Biraz fazla olaya romantik, duygusal bakabilirsiniz gibi gözüküyor.
Bu konuyla ilgili bakın Büyük Arkana Sihirbaz kartı ile beraber ve bütün aslında bu tedirginliklerin yersiz olduğunu gösteren mucizevi bir gelişme, mucizevi bir başlangıç olacak. Fakat dediğim gibi birazcık buradaki bu özellikle kupa beşlisi kartıyla da beraber o duygusal kayıp duygusuyla, işte bardağın boş tarafına bakma, tedirginlik duygusuyla birazcık baş etmeniz gerekebilir arkadaşlar. Sakin olmanız lazım. Çok fazlasıyla kasmamanız, çok fazlasıyla hani bir şeyi çok ciddiye almamanız, hayatı çok ciddiye almayın derler ya, aynı onun gibi almamanız lazım. Çünkü zaten bu konuya dair dediğim gibi bakın Büyük Arkana Sihirbaz kartıyla beraber güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Büyük Arkana Ölüm kartı ile birlikte mucizevi bir değişim ve dönüşüm. 180 belki de işte zaten ölüm kartı biliyorsunuz çok büyük pozitif anlamda değişim ve dönüşümleri, yenilenmeleri bize anlatır arkadaşlar. Bir şey bitiyor. Belki de bu şeyin bitmesi de biraz sizi tedirgin ediyor olabilir. Sizi ne bekliyor şeklinde. Değişim, dönüşüm biraz sizi tedirgin ediyor olabilir. Ama bu değişim, dönüşüm geliyor arkadaşlar. Bakın bir bitiş var, bir başlangıç var hayatınızda. Ve buna uyum sağlamakta özellikle belki de duygusal olarak zorlanabilirsiniz ama ya beklentilerinizin aslında içten içe bir şeylerin olmasını, yoluna girmesini beklediğiniz bir durum ve aslında olmayacak mı diye tedirgin hissettiğiniz bir durum ama bir yandan da korktuğunuz ve çekindiğiniz bir değişim dönüşüm. Hepimiz öyleyizdir zaten hemen hemen. Ay hayatımda değişiklik olsun, ay olmayacak mı deriz ama içten içe de bir yandan da yeni bir şeye adım atmanın tedirginliği hepimizin içinde olabilir arkadaşlar. Sanki böyle bir süreç. Ama dediğim gibi güzel bir bitiş, olması gereken bir bitiş ve çok güzel bunun ardından Büyük Arkana Sihirbazlı kartı ile birlikte çok güzel bir başlangıç. Belki kaçmış fırsatların tekrar ele geçirilmesi, o kadar melankolik olmamanız gerektiğini size bir şekilde gösterecek ve ispat edecek güzel gelişmeler sizinle olacak gibi gözüküyor. İkinci kartımızda sıramızda manipülasyon kartı var. Biri ya da birilerinin sizi istemediğiniz bir şeye doğru ya yönlendirdiğini sezebilirsiniz ya da farkında olmasanız bile biri ya da birileri sizi bir şeylere, kendi fikirlerine, kendi bakış açılarına yönlendirmeye çalışabilir. Tılsım ikilisi.
Sanki biraz kafanızı karıştıracak birileri arkadaşlar. Yani hatta belki de kiminiz iki enerji, yani biri şöyle düşünün. Bir arkadaşınız der ki gel işte yazın Antalya'ya tatile gidelim. Öbürkü de der ki sizin üstünüzde baskı kurmaya çalışarak hayır Bodrum'a tatile gidelim. Bakın sadece basit bir örnek veriyorum ki iyice kafanıza otursun. Sanki böyle bir iki tane seçenek var önünüze sunulan ve bu seçeneklerle ilgili ne yapmanız gerektiği konusu birileri sizi bir şeylere yönlendirmeye çalışıyor ve burada bir gelgit durumu ya da biri size bir şey dayatmaya çalışıyor ama bir de sizin kendi fikriniz var. İki fikir arasında yoğun bir gelgit, yoğun bir ikilem süreci yaşayabilirsiniz. Çünkü karşınızdaki kişi her kimse üstünüzde bayağı bir etki kurmaya çalışıyor gibi gözüküyor. Sizi yönlendirmeye çalışıyor gibi gözüküyor. Buradan bir şekilde arkadaşlar galip gelen taraf siz olacaksınız. Ya da sizin açınızdan en doğru, sizin için en lehinize olan kararı vereceksiniz. Fakat tekrar diyorum, bu kişi ya da kişilerin sizi bir şey yönlendirmeye çalışması ve manipüle etmeye çalışması açıkçası sizi biraz oyalayacak gibi gözüküyor. Çünkü hem tılsım ikilisi hem büyük arkana ay kartı var. Biraz zorlanacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Ama bunun neticesine bakın, sizleri bekleyen bir başarı var. Yani <clears throat> istemediğiniz bir şeye ya da sizin lehinize olmayan bir şeye ya da kafanızı karıştıran bir şeye yönlendirmeye çalışan kişiler istediklerini elde edemeyecek gibi gözüküyor bu konuyla ilgili. Üçüncü sıraya bakalım. İki tane dokuzumuz var. Bu da arkadaşlar <clears throat> bakın istediğinizi bir şey, bir duanız ve dileğiniz var. Fakat bu duayı ve dileğe giden yolda açıkçası birazcık tabii ki yolunuzu bulmakta zorlanabilirsiniz. Birazcık sizin için karanlık ve zor bir patik olabilir. İkisi de 9 bu arada, biri büyük arkana. Çünkü burada biraz şartların sizin aleyhinize olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Biraz çok avantajınıza olmadığını düşündüğünüz, üstünlük nasıl elde ederim diye baktığınız ve sonunda bir dileğinizin olduğu, size aslında mutluluğun beklediği bir sanki karar verme, inisiyatif alma süreciyle ilgili gibi gözüküyor. Bu inisiyatifi almadan önce bu dezavantajlı olduğunuzu düşündüğünüz konuyla ilgili bir inzivada kalmayı tercih edip en doğru kararı içsel ışığınızla birlikte vermeye çalışma yoluna gidebilirsiniz önümüzdeki günlerde.
Kupa ikilisi kartı ile beraber özellikle ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz bir konuyla ilgili önümüzdeki günlerde alacağınız doğru kararlar, atacağınız doğru adımlar, tabii ki bunun öncesine gelen bir inziva enerjisi, sizin ruh eşi bağlantısı hissettiğiniz konuyla ilgili avantajı sağlamanıza, dualarınıza ve dileklerinize ulaşmanıza ve bakın çok mutlu bir enerjiye doğru ilerlemenize katkı sağlayacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu birebir partner ya da partner adayıyla aranızdaki durum olabilir. Ne bileyim, İkiniz de inatçısınızdır, tamam mı? İkiniz de adım atmıyorsunuzdur. Bakalım kim galip gelecektir. Ya da partner ya da partner adayınızla aranıza giren üçüncü enerjiler olduğunu ve bir dezavantajlı durumda olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Bunu nasıl lehinize çevirebilirsiniz? Her halükarda işin sonunda sizi bakın bir kupa dokuzlusu enerjisi bekliyor arkadaşlar. Bir mutluluk, bir dileğe ulaşma enerjisi sizleri bekliyor. Çok güzel. Dördüncü sıraya bakalım. Burada birazcık egolar mevzu bahis olacak. Kupa üçlüsü kartıyla bu yine aranızda ya da küs ya da kırgın olduğunuz biri ya da birileriyle ilgili olabilir. Örnek veriyorum, bir arkadaşınızla küsmüşsünüzdür ama her ikiniz de ego yapıyorsunuzdur. Barışmak için adım atmıyorsunuzdur. Ya da bulunduğunuz sosyal topluluk içerisinde arkadaşlar, yine arkadaş çevresi vesaire bir iş ortamı. Burada birazcık karşınızdaki kişi ya da kişilerle egoların çatıştığına şahit olabilirsiniz. Ne bileyim, biri sizi ezmeye çalışıyor mesela. Kılıç dokuzlusu kartıyla bu durum, bu ego durumu araya giren ya da sizi ezmeye çalışan insanların tavırları sizde birazcık böyle bir kaygı bozukluğu, endişeler, sıkıntılı bir ruh haline sebep olabilir. Ses için kusura bakmayın. Kılıç şövalyesi kartı ile beraber. Burada sanki biraz arkadaşlar topluluklar içerisinde ister bir aile ortamı olsun, isterseniz bir arkadaş çevresi, isterseniz bir iş ortamı olsun ya da bir küstüğünüz bir arkadaşınız olsun. Ne olursa olsun arkadaşlar, bu ortamda hangisi olursa olsun, ego durumlarının üstesinden geleceksiniz. Yani bir galibiyet durumu sizleri bekliyor gibi gözüküyor. Daha açık sözlü, daha atak, daha ne istediğini bilen, daha cesur, daha istediğini koparan, Egonun devreye girmesine izin vermeyen, karşıdaki egolara karşı da kendini savunabilen bir yaklaşımınız, cesur ve atak bir yaklaşımınız olacak gibi gözüküyor. Yani bu kılıç dokuzu enerjisinden çıkıp işte kendine acıyan, korkan, sinen enerjiden çıkıp bir kılıç şövalyesi, hatta belki de birazcık sivri dilli bir enerjiye doğru gidebilirsiniz. Mesela yine örnek vereceğim, lütfen örneğe takılmayın. İşte sen, sen, sen beni ezmeye çalıştınız. Bu zamana kadar hep sustum, sustum ama hayır. Bundan sonra buna izin vermiyorum. Tamam mı? Ya da işte sen benim kalbimi kırdın. Özür dileyeceğine bir de işte hala işte ego mu yapıyorsun? Daha dediğim gibi atak, daha açık sözlü, daha kendinize güvenen bir yaklaşımla bir şeyleri sanki ağzınızdaki baklayı çıkaracağınız, açık bir enerjide olacağınız bir süreç sizleri bekliyor. Buradaki sondan bir önceki kartımız, bir de diğer desteden de seçeceğim. Tuhaf, egzantrik olaylar ya da kişilerle karşılaşabilirsiniz. Alışılagelmişin dışında. Özellikle ortaklaşa iş yaptığınız kişilerle ilgili olabilir bu. Onlarla ilişkilerinizle ilgili olabilir. Sanki arkadaşlar aşılması zor bir duvar var karşınızda. En basitinden şöyle düşünün. Çok değişik beklentileri olan, bu zamana kadar alışmadığınız, çalışmadığınız bir iş yeri, çalışmadığınız bir patron, daha farklı bir bakış açısı var. Daha farklı bir iş ortamı ya da daha farklı kendinizi ispat etmeniz gereken ama aşılması zor duvarları olan, tuhaf diyebileceğiniz, alışmadığınız bir durum ya da alışmadığınız bir iş arkadaşı çevresi, yeni kişiler, yeni ortamlar. Buralara biraz ayak uydurmakta zorlanabilirsiniz. Buralara birazcık bir şekilde kanalize olmakta, ne bileyim patrona kendinizi beğendirmekte, yeni iş arkadaşlarıyla uyum sağlamakta, yeni ya da sosyal çevrelerle ilgili birazcık ya bir dakika ya işte hiç böyle bir yerde çalışmamıştım mesela ya da hiç böyle insanlarla karşılaşmamıştım ya da hiç patronlarım daha önceden işte bu değil de bu daha değişik, daha değişik bir çalışma stili var dediğiniz bir yer sanki, bir ortam arkadaşlar ya da yeni bir deneyim. Burada açıkçası uyum sağlamak, kendinizi ispat etmek, araya karışmak, karşıdaki duvarı yıkmak, anlatabiliyor muyum? Uyum sağlamakla ilgili güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Fakat yine buradaki bu yenilik, bu değişiklik, alıştığınız tarzın dışındaki duruma uyum sağlamakta biraz zorlanabilirsiniz. Birazcık bir dakika ya ne yapsam ne etsem diye düşüneceğiniz değişik bir deneyim olabilir sizin için önümüzdeki günlerde. Fakat bunun üstesinden bir şekilde geleceksiniz. Dediğim gibi çevreye uyum sağlama, ayak uydurabilme, bu konuda birilerinden destek de alabilirsiniz. Araya karışma, anlatabiliyor muyum? Kaynaşma gibi bir süreci tamamlayacak gibi gözüküyorsunuz. Birazcık sizin için ilk etapta zor olsa bile arkadaşlar. Buradaki son kartımızda da bağımsızlık kartı var. Bir takım yüklerinizden kurtuluyorsunuz sanki. Stres ettiğiniz, kaldırmakta zorlandığınız, sorumluluklar, yükler, bunlardan bir özgürleşme gibi bir durum var sanki. Çok ani, köklü, kökünden bir şeyleri değiştirebilecek ve yüklerinizden kurtulabileceğiniz kararlar verebilirsiniz, adımlar atabilirsiniz. Bağımsızlığınızı savunmak adına arkadaşlar. Kupa Kraliçesi kartıyla bu yüklerden kurtulmakla da birlikte de içsel bir huzura doğru erişiyorsunuz. Çünkü kendi ruh sağlığınız, çünkü kendi mutluluğunuz açısından karar veriyorsunuz arkadaşlar. Ya yeter ya, bütün işi ben mi yapacağım? Ya da yeter ya, dışarıda çalışıyorum, bir de eve geliyorum, yemek yapıyorum bilmem ne. Bir anneyi düşünün arkadaşlar. Hem de dışarıda çalışan. Anlatabiliyor muyum? Fazla sorumluluklar, fazla yükler, sizi ayağınıza böyle pranga olmuş şeylerle ilgili bağımsızlık yolunda sorumluluk alıp adımlar atacak ve yüklerinizden kurtulup duygusal bir kendinizle barışık olma, duygusal tatmin enerjisine doğru ilerleyecek gibi gözüküyorsunuz. Buradan da kartlar seçelim arkadaşlar. 3 tane. Evet. Rüzgarın yönünde bir değişiklik, bir şeyler değişiyor. Çok güzel kutsanmış enerjiler sizleri bekliyor arkadaşlar. Ve bir huzur ya da biriyle barış. Bakacağız ne olduğuna. Önce rüzgarın yönündeki değişikliğe bakalım. Kılıç yaveri kartıyla özellikle öğrenim hayatınızla ilgili olabilir ya da çalışıyor olsanız bile bir şeyleri öğrenmekle ilgili olabilir ya da alacağınız bir bilgi, öğreneceğiniz bir şey bir konuyla ilgili gidişatın yönünü değiştirebilir. Alacağınız kararları çünkü değiştirebilir. Çok güzel. Kupası kartıyla beraber bu rüzgarın yönünde meydana gelen değişiklik ister eğitim hayatınızla ilgili olsun, ister bir şeyleri öğrendikten sonra alacağınız değişik kararlarla ilgili olsun. Çok güzel duygusal bir içsel huzuru, barışı, tatmini getirecek gibi gözüküyor size.
Kılıç altılısı kartıyla örnek veriyorum. İş yeri değiştirebilirsiniz. Eğitim alanınızı değiştirebilirsiniz. Farklı bir şehre, farklı bir ülkeye çalışmaya gidebilirsiniz. Böyle bir değişiklik ve işin sonunda sizi gerçekten tatmin ve mutlu edecek güzel gelişmeler, güzel değişiklikler, uzaklarla ilgili, yeniliklerle ilgili, değişikliklerle ilgili sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. İkinci karta bakalım. Kupa Şövalyesi, Büyük Arkana İmparator. Bir kart daha seçiyoruz. Kupa Yedilisi. Şimdi önümüzdeki günlerde romantik ya da duygusal bir teklifle karşılaşabilirsiniz. Bu ister partner ya da partner adayınız olsun, isterseniz sizinle arkadaş olmak isteyen, duygusal yakınlık kurmak isteyen herhangi biri olsun ama daha çok sanki romantizmle ilgili. Bu gelen aslında güzel bir fırsat arkadaşlar bu. Aslında güzel bir teklif. Belki de kaçırılmaması gereken bir fırsat. Fakat burada birazcık tereddütleriniz olabilir. Birazcık kafanız karışık olabilir. Ve bunu değerlendirmeden önce birazcık daha düşünmeyi, birazcık daha otoriter olmayı, birazcık daha disiplinli tabiri caizse bu romantik gelişmeye yaklaşmayı tercih edebilirsiniz. Kontrollü gitme ihtiyacınızdan dolayı. Ama gerçekten güzel bir romantik teklifle önümüzdeki günlerde karşılaşacak gibi gözüküyorsunuz arkadaşlar. Güzel. İster partnerinizin yapacağı bir öneri olsun, ister partner adayınızın ya da size talip olan birinin öne çıkması olsun. Son sıraya bakalım. Tılsıması. Büyük Arkana Adalet. Biriyle aranızda bir barış sağlanıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yeni, somut, gerçekten gelecek vadeden ve gerçekten samimi bir enerjiyle size doğru bir, atıyorum bir özür gelebilir. Bir kişiden, ya affet işte hata yaptım şeklinde bir kabulleniş gelebilir. Size bir sunum yapabilir bu kişi ve bu kişiyle aranızda bir adalet enerjisi, denge ve barış enerjisi yaşanacak gibi gözüküyor. Bakın kupa onlusu kartıyla da beraber duygusal açıdan son derece tatmin olacağınız yine bir birleşme, dediğim gibi barış, sorunların giderilmesi, köprülerin onarılması gibi bir süreç sizleri bekliyor. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.